Günaydın arkadaşlar. Bugün Üsküdar Harem tarafından, yani Avrasya Tüneli tarafından Fikirtepe'ye nasıl gidilir şu an onu göstereceğim. Bir kısa bir video olacak. Bakın Acıbadem Fikirtepe çevre yolu Sabiha Gökçen Çamlıca yazıyor. Hasanpaşa Kadıköy yazıyor. Biz tabii ki bu Fikirtepe yoluna gireceğiz. Evet, şu an doğru istikamette ilerliyoruz. O kadar kolay ki. Yani Fikirtepe'ye ulaşmak o kadar kolay. Mükemmel bir lokasyon. Fikirtepe gerçekten mükemmel bir lokasyon. Bakın Fikirtepe, Sabiha Gökçen, Çamlıca yanlış girmeyelim. Fikirtepe Fenerbahçe tarafına dönüyoruz. Zaten karşımızda Fikirtepe kentsel dönüşüm bölgesi ve projeler görünmeye başladı. Çok kolay. Şimdi bundan sonrasını bir önceki videoda izleyenler hatırlayacak. Bakın ben bu videoları hiç bilmeyenler için anlatıyorum. Sağdan giriyoruz. Hasanpaşa Fikirtepe çevre yolu yazıyor. Buradan giriyoruz. Bu arada sol taraf ve sağ taraf hala Fikirtepe Mahallesi'ne bağlı. Mahalle içerisinden geçiyoruz. Buradan sağa dönersek Salıpazarı dönmüyoruz. Devam ediyoruz. Bakın burada kritik olan bu. Üç tane yol var. Burada karıştırmıyoruz. Tam ortadaki yola giriyoruz. Fikirtepe, Avrasya Tüneli, çevre yolu Sabiha Gökçen Çamlıca. Buraya giriyoruz. Evet, ilk proje karşımızda. Bir başka diğer proje. Ve karşınızda gördüğünüz kentsel bölgesi, kentsel değiş, dönüşüm bölgesi dediğimiz Fikirtepe'nin bu fotoğraflarını gördüğünüz böyle kare, dikdörtgene benzeyen dikdörtgenin güney batı tarafındaki kısa ayağı şu karşı taraf. Biz sağ tarafa Mandıra Caddesi'ne dönmeyeceğiz. Bu kısa ayağına, yani kısa tarafına döneceğiz. Bu dikdörtgenin kısa kenarındayız şu an. Burası Yıldırım Sokak. Şu an Yıldırım Sokak'tayız.
Bakın öyle mükemmel bir lokasyon ki buradan istediğiniz an hemen biraz önce geçtik, metrobüs var ve buradan da çevre yoluna, Kadıköy'e, Ankara yönüne hemen bağlanma imkanınız var. Üç, yine üç tane yol var karşınızda, görüyorsunuz. O kadar mükemmel bir lokasyon. Şimdi Fikirtepe'nin o resimlerde gördüğünüz dikdörtgeni andıran kentsel dönüşüm bölgesi dediğimiz e, alanın kuzey tarafındayız. Kuzey tarafı Yumurtacı Abdi Bey Caddesi. Yani E beş karayolunun, D yüz karayolunun paraleli olan caddedeyiz. Evet, bu dikdörtgene benzeyen haritada gördüğünüz o kentsel dönüşüm bölgesi dediğimiz alanın e, kuzey tarafındaki dikdörtgenin uzun kenarından ilerliyoruz. Diğer uzun kenarda Mandıra Caddesi. Tabii bu çekimleri ben erken saatlerde yapıyorum. Şu an saat altı civarı, altı altı on beş civarı. Sakinken, trafik yoğunlaşmadan, herhangi bir risk oluşturmadan sakin sakin saatlerde çekim yapıyorum. Ben yaklaşık kırk beş yıllık ehliyetli bir sürücüyüm. Fakat yine de ne olur ne olmaz hiç ara vermeden kırk beş yıldır araç kullanıyorum. on sekiz yaşından gün aldım, ehliyetimi aldım. O zaman ehliyetler amatör, profesyonel ve ağır vasıta diye geçiyordu. Ben ilk ehliyetimi amatör olarak almıştım. Yaşım ona uygundu. O da bana uygundu tabii. Daha sonra ehliyeti büyüttük. Şimdi buradan sağa döneceğim. O dikdörtgenin diğer kısa kenarına girmiş olacağız.
Kusura bakmayın, ben bu şekilde anlatıyorum. Beğenmeyebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Bütün bu şeylerinizi, yorumlarınızı videonun altına yapabilirsiniz. Taleplerinizi, önerilerinizi oraya yazabilirsiniz. Şu an burası kuzeydoğu tarafı. Burası da Çömlekçi Çukuru Sokak. Buradan ilerliyorum. Aslında benim sağ tarafı aradan girecektim ama bir dikdörtgenin kısa kenarını gösterelim dediğim için buradan girdim. Yani orası Yıldırım Sokak'tı, burası da Çömlekçi Çukuru Sokak. Dikdörtgenin diğer kısa kenarı. Şimdi Mandıra Caddesi'ne geçiş yapacağız. Yani dikdörtgenin diğer uzun kenarından ilerleyeceğiz. Orası da e, güneybatı olacak. Yani şu an biz kırmızıda duralım tabii, yeşil yandı çok şükür. Evet, bakın gördünüz değil mi? Hemen projeleri gördünüz. Evet. Şu an dikdörtgenin güneybatı tarafındayız. Burası da Mandıra Caddesi. Şuradaki cami on ikiler Camisi. Tekrar söylüyorum, bu videoları bilmeyenler için çekiyorum. Bilenler onun için bir şey diyemiyorum tabii. Ama yine de yorumlarda eksik gördüğünüz bir şey olursa, öneriniz olursa, soru sormak isterseniz bölgeyle alakalı, projelerle alakalı bana her zaman soru sorabilirsiniz. Fikirlerinizi. Evet, bakın burada zaten e, yol çalışmaları devam ediyor. Şu an erken bir saat olduğu için kimseler yok. Herkes istirahatte tabii. Erken bir saat dediğim gibi. Yani ben bu video çekimlerinde profesyonel kameralar kullanmıyorum. Bildiğiniz cep telefonuyla çekim yapıyorum. Daha önce de belirtmiştim, üstüne basa basa söylüyorum. Ben YouTuber değilim, influencer değilim, sosyal medya uzmanı değilim, profesyonel kameraman değilim. Amatör bir çekim yapıyorum. Bölgeyi merak eden, bölgeden daha önce yer satın almış olan veya şimdi yer satın almak isteyen insanları bölgeyle alakalı bilgilendirme amaçlı videolar çekiyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, beğenmediklerinizi de yazabilirsiniz. Ama lütfen rica ediyorum, herhangi bir e, kamu kuruluşuna, siyasi partiye ya da ne bileyim bir e, yetkiliye, devlet yetkilisine veya şahıslara hakaret içeren yazılar yazmayın lütfen, çok rica ediyorum. Onları zaten e, kaldırıyorum.
Gerçekten nezaket sınırları içerisinde. Tabii eleştirilerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani hiç sorun yok. Bunda hiçbir beis yok. Evet, Mandıra Caddesi'ni bitirdik. Şimdi buradan tabii şeye bağlanacağım ben. Buradan da tabii dönebilirim ama buradan dönmeyeceğim. Direkt buradan Mandıra Caddesi'nden Yıldırım Sokağa bağlanıp tekrar Kadıköy istikametine döneceğim. Burayı da size göstermiş olayım. Yani ilk başlangıcımızda geldiğimiz cadde burası. Burayı hatırladınız. İlk geldiğimiz, çekimlere başladığımız ve Fikirtepe'ye ilk giriş yaptığımız yol bizi oraya çıkartıyor. Burada işte biraz önce yani videonun başında söylemiş olduğum o üç tane yol seçeneğimiz vardı ya. O çıktı. Onlardan bir tanesi bak Fenerbahçe Stadyumu, Caddebostan, Göztepe, Hasanpaşa, Kadıköy. Ben şimdi burada bu sefer Göztepe, Hasanpaşa, Kadıköy tarafına gideceğim. Şuraları bir göstereyim size. Valla bu videoda uzun olmasın dedim ama galiba uzun olacak. Neyse videoyu izlerim. Baktım ki gereksiz uzun olmuş. Bir yerlerde kırparım, keser atarım ya da olduğu gibi yayınlarım. Kusura bakmayın. Mümkün olduğunca buraları size anlatmaya çalışıyorum. Yani şuradan dönelim. Evet, proje buralara kadar uzanıyor.
Biz buradan soldan dönelim. Yani projeler nerede kalıyor? Hangi yola girersem hangi yoldan nereye çıkıyorum, hangi sokağa çıkıyorum? Üç aşağı beş yukarı bu videoda anlatmaya çalıştım. Evet, karşıda gördüğünüz projeler ve çıkacağımız caddenin ismi tahmin ettiğiniz gibi Mandıra Caddesi olacak. Mandıra Caddesi'ne çıkınca artık videoyu keseceğim. Bu video biraz kısa olsun istedik ama maalesef bu da uzun oldu galiba. Herkese iyi günler dilerim.